Ateşi kaçıran, yangında yanan, canını hiçe sayan, 72,5 millete duman attıran tulumbacılar!
Dostu düşmanı gözünden sezer. Öyle gelmiş, öyle gider. Tulumbacılar!
Ahır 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 geldi. Yazılan neyse gelir serine. Gel Hakan, eniştek yangın yerine. Rast geldik bir gözü gözümüzde. Var var.
Allah'ım, tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı bir imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver. Amin. Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır. Amin. Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme. Amin. Pirimiz İbrahim Peygamber'i yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına bizleri de dahil et. Amin. Kaderimizde şehit olmak varsa eşimizi, çocuklarımızı ve yakınlarımızı koru Allah'ım. Amin.